Arkadaşlar, Beyhanın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda sizlerle Brawl Stars oyun karakterlerinden Emz yapacağız. Mumya kız. Şöyle biraz ben ön çalışma yaptım. Eksikleri var ama şimdi şöyle bu şekilde oldu. Ee, şimdi örmeye başlayacağız arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Birlikte örelim. İpim lila. Şöyle ayağından başlıyorum örmeye. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane böyle zincir çektim. Hemen ikinciden döndüm. Buraya iki tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç. üç tane tek tek, üç tane zincirin içine tek tek sık iğne yaptım. Şöyle son zincirimizin içine bir, iki, üç, üç tane sık iğne yaptım. Tekrardan tek tek bir, iki ve üç. üç tane tek yaptım. Buraya da en sona gene bir tane yapıyorum. Buradan birleştiriyorum. Son ilmeğimizden birleştirelim. Şöyle. Şimdi burada bir zincir çektim. İkinci sıraya başlıyorum. Hemen zincirimi çektim. Aynı yere bir kez battım şöyle. Hemen yanına çift batıyorum. Çift sık iğne yaptım. Tek tek örüyorum. bir, iki, üç, iki, üç tane tek yaptım. Şimdi burada bir çift, iki çift ve üç çift yaptım. Tek tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, Sıra sonu burası. Buradan ip takacağım ben şimdi. Buradan böyle devam edeceğim. Sıra başım burası şimdi. Buradan üçüncü sıraya başladım. Bir çift yapıyorum burada. Bir tek yapıyorum. Bir çift daha yaptım. Şöyle devam ediyorum tek tek. Bir, iki, üç, dört, beş. Burada bir çift yapıyorum. Bir tek, bir çift daha, bir tek, bir çift daha. Şöyle üç tane çift yaptık. Tek tek devam ediyorum. Bir, iki, üç, dört. Şöyle bir sonraki sıraya geçtik. Dördüncü sıramıza bir tane ördüm tek. Burada tekrar bir çift yapıyorum. Bir, iki tek ördüm. Bir çift yapıyorum. Tek tek devam ediyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Burada bir çift yapıyorum tekrar. Bir, iki tek yaptım. iki tek, üç tek yapıyorum. Bir çift yapıyorum. Bir, iki, üç tek, bir çift. Şöyle sıramızın sonuna geldik. Şöyle. Şimdi burayı böyle şöyle yandan yapacağız. Dış taraftan iç tarafa doğru tığım, tekrar dış tarafa bu şekilde örüyorum. Dış taraftan bana doğru tığ, tekrar dışarı şöyle.
Her ilmeğin şöyle her ilmeği dolana dolana böyle düz düz örmeden şöyle ilmeğimizden dolanıyoruz şöyle. Hem sayalım hem de örelim bu şekilde. Ee, bu şekilde zor gelir derseniz arkadaşlar, böyle yapamayacağım derseniz şöyle iç taraftan şu tek yerlerinden şöyle bu şekilde şöyle tek tek böyle bu böyle şöyle tek tekler, iki çiftini almadan tekini alıyoruz bu şekilde. Ben böyle e, yapıyorum. Daha düzgün geliyor bana, yani bana göre öyle geliyor. Siz öbür şekilde de yapabilir, yapabilirsiniz. Kolayınıza nasıl geliyorsa. Şöyle böyle sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Toplamda yirmi altı sıra, yirmi altı, yirmi altı sık iğne oldu. üç sıra düz bir şekilde ördüm. Dördüncü sıradayım şimdi. Sayarak devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki tane tek tek ördüm. Burada eksiltiyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş tane yan yana eksilttim. İkişer ikişer. Şöyle. Kalan sık iğnelerimizi örüyoruz. beş tane eksiltme yaptık şimdi. Tek tek örüyorum kalanları. bir, iki, üç, dört tane sık iğnemiz kalmış. Şimdi sonraki sıraya geçtim. Şöyle tekrardan sayarak örüyorum. bir, iki, üç, on üç tane sık iğnemi ördüm. Şimdi burada şöyle bir, iki, üç tane aldım. Birden bu şekilde kapattım. Öbürkülerini tek tek örüyorum kalanları. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle ayağımız şekil aldı. Bunun içine küçük bir şöyle kutudan kesip Buraya böyle bir tane düz olsun diye bir tane kesip e, takacağım. Şöyle tabanına e, yerleştirmek için bu şekilde parça kestim. Bunun gibi bir tane daha keseceğim. Şöyle aynısı. Keseyim bunu ben. Tabana göre şöyle iki tane parça kestim. Şöyle bu şekilde düz dursun diye böyle içini doldurunca şimdi bu düzce durur. Bu şekilde yaptım. Örmeye devam ediyorum. Şu tabanın e, kenarını döndükten sonra beş sıra oldu. Şimdi ördüğümüz altıncı sıraya geldik. altıncı sırayı düz bir şekilde örüyorum. Kesme, artırma yapmadan. Ayak bileğimiz burası. Şöyle bir sıra ördüm. Ayağımız şekil aldı böyle. Örmeye devam ediyorum. dört sıra düz bir şekilde ördüm. Eksiltme, artırma yapmadan şimdi iki, dört, altı, sekiz, dokuz sıra örmüş olduk. onuncu sıraya geçtim. Şimdi buradan bir, iki, üç, üç tane ördüm. Tam bu arkasında bir tane çift örüyorum. Kalan ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Sıra sonuna kadar düzce örelim. Burada bir e, çoğaltma yaptık. onuncu sırada bir e, çoğaltma yaptık. Artırdık bir tane. Şimdi on birinci sırayı düz bir şekilde örüyorum. Eksiltme, artırma yapmadan düzce örüyorum. Bütün ilmeklerimi tek tek örüyorum. on birinci sırayı düz ördüm. Şimdi on ikinci sıraya geçerken burada şöyle e, liladan aldım. Krem ipimle bitiriyorum burayı. Şöyle.
Şöyle burayı bir tane ilme, ilmek kaydırma yaptım şöyle. Devam ediyorum düz örmeye. Şöyle. İplerimizin hangi marka olduğu önemli değil arkadaşlar. Hangisinden örerseniz de kalınlıkları hep aynı olsun. Ördüğünüz iplerin de markası aynı olmasına bakın. Bir de kalınlıklarını aynı olmasına bakalım. Şöyle e, burayı düz örmeye başladım arkadaşlar. Ben burayı unuttum ben böyle. Şimdi buna başladım. Şöyle yandan öreceğim gene ben. Dişli olmasın diye şöyle. Örme yeri belli olmasın. Ek yeri şöyle yandan yandan örünce böyle bu şekilde düz oluyor. Böyle böyle düz e, örersem dişli dişli ek olduğu yer belli oluyor. Buradan böyle yandan örüyorum arkadaşlar. E, düz de yapabilirsiniz yani onda da problem yok. Ben bunu öyle yaptım. Şöyle düz ördüm. Bunu da böyle yapıyorum şimdi. Şunu ben alıyorum. Buna gerek kalmadı. Bu şekilde son ilmeğimi de aldım. Şimdi düz öreceğim artık. Bundan sonra böyle normal bir şekilde örüyorum. Düz. Tam şöyle arka noktası burası. Burada çift yapacağım bir tane. Bir artırma daha yaptık burada. Düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Sıramı bitirdim. Bu ipimizi de koparmıyoruz arkadaşlar. Bu burada böyle kalacak. Biraz ördükten sonra tekrar onunla devam edeceğiz. Devam ediyorum örmeye. Kremden üçüncü sıramı örüyorum.
İçini doldurdum şöyle elyafla. Bu şekilde iki dört sıra ördük. beşinci sırayı örüyorum. Kremden beşinci sıramı örüyorum. beş sıra krem ördüm. Şimdi tekrardan lilaya başlıyorum. Hemen şuradan şöyle başlıyorum. Yandan örmeye. Bu şekilde ip de özür çıktı burada, kalınlaştı. Böyle yandan yandan tekrardan örüyorum. Şöyle ek yerleri belli olmuyor arkadaşlar böyle. Sıranın sonuna geldim. Buradan tekrar böyle örüyorum. Şimdi düz bir şekilde örmeye başlıyorum. Şöyle düz örüyorum. Şöyle tam arka kısmından bir tane daha çift yapıp bir çoğaltma daha yapacağım. Buradan bir çift yapıyorum. Kalan ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. İpimizi koparmıyoruz, koparmıyoruz arkadaşlar. Tekrardan yapacağımız için bir lila bir e, krem yapıyoruz. Şöyle. Şu arkalardan dört tane artırmış olduk. E, yirmi dört tane sık iğnem var şimdi. E, yirmi üç sık iğnem. Yeniden saydım. yirmi üç tane sık iğnem var. altı sıra lila ördüm. Tekrardan griye başlıyorum şuradan.
iki, dört, altı, sekiz sıra ördüm kremden. Son e, ilmeğimi şöyle C C yapıyorum. Lilamı aldım tekrardan. Yandan yandan örmeye devam ediyorum şöyle. Burası son ilmeğim. C C yaptığım yer. Şöyle buradan devam ediyorum. Şöyle bu burada sıramızı şöyle geçişimiz pek belli olmadı. Burada bayağı belli olmuş. Son ilmeğimizi C C yaparsak belli olmuyor arkadaşlar. Öyle yaptım burada. Artırmalarımızı da hep böyle arkadan yapıyoruz. Bacağımızın arka noktasından. Şöyle. Şöyle içini doldurdum. Şöyle yukarı, yukarı doğru birer birer arada birer çift yapa yapa toplamda yirmi beş tane sık iğnem var şimdi burada. Toplamda yirmi beş tane sık iğnem var. E, Lila'ya geçtikten sonra dört sıra ördüm. Böyle bu şekilde bıraktım bunu şimdi. İçini de biraz doldurdum. Bu şekilde. Böyle ayaklı uğraşamam derseniz arkadaşlar bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani ayak şu ucu olmadan böyle taban yapacağım, şöyle yapacağım demeden daha hani çabuk yapayım, kolay yapayım derseniz aynı bu şekilde e, sihirli halkadan altı tane başlayıp e, ikinci sırayı çift yapıyoruz. on iki oluyor. Bir tek bir çift, on sekiz, böyle istediğiniz kadar e, büyük yapıp bacaklarını bu şekilde örebilirsiniz. Yani fazla uğraşmayayım derseniz. Ben bunu böyle biraz detaylı yapayım dedim.
Arkadaşlar, e, videom yirmi dakikayı geçti. Şimdi ben bunu bırakıyorum.